Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Kur'an tarihinden bahsediyorduk. Kur'an-ı Kerim, bugün Kur'an-ı Kerim'in noktalanması ve harekelenmesi üzerinde duracağız. Kur'an-ı Kerim ilk yazıldığı dönemlerde, Peygamberimizin ilk vahiy geldiği ve vahiy kağıtlarını yazdığı dönemde ve de Hz. Osman döneminde, Hz. Ebu Bekir dönemindeki Musaf'ta ve Hz. Osman'ın çoğalttığı resmi Osmani Kur'an'da henüz şu an gördüğümüz, şuralarda gördüğümüz harekeler ve kelimelerin üzerindeki noktalamalar yoktu. Yani Z'nin üzerinde noktası yok, T'nin üzerinde diyelim ki şuradaki T'nin üzerinde noktası yok, F'nin üzerinde noktası yoktu. Noktasız bir yazı şekliydi. Yani Kufi dediğimiz yazı türü var. Böyle keskin dönüşleri olan, şöyle uzun uzun çekilen bir yazı türü. Bu kullanılıyordu. Ve bu şekilde hareketsiz olması Araplar için bir sıkıntı değildi. Niye? Çünkü onlar kendi dilleriydi. Bunları istediği gibi okuyabiliyorlar, konuşabiliyorlardı ve herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlardı. Ve bundan dolayı da herhangi bir şikayet şu bu yoktu. Çünkü cümlenin gelişinden bir sonraki kelimenin, harfin nasıl okunacağını, üstün mü, esre mi, ötre mi okunacağını biliyorlardı. Fakat gün geldi, zaman geçti. Arap olmayan Müslümanların çoğalması, İranlıların, Mısırlıların, işte Rumların, Süryanilerin ve benzeri milletlerin Müslüman olması sonucu değiştirdi. Nasıl değiştirdi? Bu hareketsiz Kur'an olması onları zorluyor. Pek kolay kolay okuyamıyorlardı. Ya da okusalar bile çoğu zaman hatalı okuyabiliyorlardı. Ya hatalı okunursa ne olur? Hatalı anlam vermesi var. Hatalı anlam okuyunca da hatalı hüküm verilir. Yani bu sadece okumakla hatalı okuyup geçtim anlamında kalmıyor. Bunun üzerine alimler, kişiler, idareciler düşünmeye başladılar. Bu işlerin başında bu işin piri Hazreti Ali veya Basra valisi olan, Emevilerin valisi olan Ziyad bin Ebi adlı vali, o günlerin meşhur bir alimi olan Ebul Esved Eddüveli isimli bir zat var. Bu zat şair olan, edip olan, fasih konuşan, yani çok güzel hitabeti olan, Arapça gramerini iyi bilen, edebiyatta, yani Arap edebiyatındaki bu Arapça kelimelerin nasıl kullanıldığını, nasıl yazıldığını, nasıl okunması gerektiğini çok iyi bilen, hitabeti güçlü ve Kur'an'ın doğru okunması konusunda da çok hassas olan bir insandı. Tabi bu Esved Eddüveli dediğimiz şahıs Aslında İslam'dan önce doğmuş, Hz. Ali'nin yaşlarında olan bir insandı. Yani peygamberimize peygamberlik geldiğinde, Biset dediğimiz peygamberlik başında nasıl Hz. Ali 8-10 yaşlarındaydı? Bu Esved de 8-10 yaşlarında bir insandı. Fakat peygamberimizin sağlığında onunla görüşüp görüşmemiş, onunla bir araya gelmemiş. Zannederim Müslüman da olmamış. Bundan dolayı da sahabe sayılmıyor. Tabiinden, yani sahabenin sonraki ikinci nesil olarak sayılıyor. Bu konularda hassasiyeti sebebiyle buna bu görev verildi. Ama Hazreti Ali verdi ama Basra valisi Ziyad bin Ebih dediğimiz kişi verdi. Bu kesin bir şeyimiz yok. Bazıları Hazreti Ali bunu görevlendirdi diyor. Bazıları ise Ziyad bin Ebih dediğimiz valinin, Emevi valisinin görevlendirdiği iddia ediliyor. Emeviler de bu konu üzerinde ısrarla duruyorlar ve bu hayrı işliyorlar. O kadar zulmün yanında böyle bir hayırları da var. Ne yapıyorlar? Diyorlar sen Kur'an'ın doğru okunmasını sağlayacak bir takım işaretler koy. Yani o da o zaman Kur'an-ı Kerim şimdi nasıl burada gördüğümüz gibi siyah mürekkeple yazılmıştı. Bunların şu an hareketsiz ve de noktasız olduğunu düşünün. Bu şekilde yazılmış. Ya yazılış tarzı farklı. Şimdi şuradan bir örnek vereyim. Burada bakın elem neşrah diyor. Bir yerde elem tera keyfe diyor. Buradaki elif la mimin elem diye mi okunacağını, elif la mim diye mi okunacağını Araplar biliyorlar. Ama Arap olmayanlar bu okumada burayı işte elif la mim neşrah diye mi okuyacağız yoksa elem neşrah diye mi okuyacağız konusunda tereddüte düşüyorlar. O zamanlar şey de yok. Kağıt yok. Kur'an-ı Kerimler böyle bolca basılı yazılı şekilde değil, şifai olarak yani birisinin ezbere öğretmesiyle öğreniyorlar. Böyle de bir zamanın getirdiği bir sıkıntı var. İşte bu dönemde Esved et-Düyeli'ye diyorlar ki sen bunun Kur'an'ın daha rahat okunacak bir takım işaretlerde bulun. O da madem buralar diyor siyah mürekkeple yazılı deyip kırmızı mürekkeple işte hareke olarak kelimenin işte üstüne, altına veya şöyle baş tarafına birer nokta koyuyor. Çünkü harflerin üzerinde hani tamamı şey değil, noktasız değil. Bazı yan yana elif, B, T, S, B, T, S harfleri yan yana gelirse bir kelimede onları ayırt etmek için bazı noktalar vardı. O noktayı kırmızı yapmasının sebebi harflerle karıştırılmasın diyerek, yani onun üstün, ötre, esre olduğunu belirtmek için kırmızı noktalar koydu harflerin altına, üstüne, altına, üstüne.
Bu işaretler her ne kadar o zaman kullanılsa da Basra tarafında oldu fakat zaman yaygınlaşmadı. O Esved'in koyduğu kırmızı işaretler, yani hareke yerine konulan işaretler yaygınlaşmadı. Bunu daha sonra Emevi halifesi meşhur Abdül Melik bin Mervan, bu yani Emevilerin resmi devlet dilinin Arapça olmasını sağlayan, Emevilerin büyük orayı toparlayan ama zulmüyle de meşhur olanlardan birisi. Meşhur Zalim Haccac denebilen Irak'ın genel valisi var. Emevilerin valisi zulmüyle meşhur. O kadar zulmüyle meşhur ki Haccacı Zalim diye isimleniyor tarihte. Ve bu bir vali, kral falan değil ama Emeviler ona oranın genel valisi görevi veriyorlar. O arka kısımda kalan, yani Irak'tan sonraki olan İran tarafındaki valilikleri zamanla Medine'nin valiliğinin de görevlerini Haccac'a veriyorlar. O tayin ediyor. Ve bunun nasıl bir adam olduğunu ben uzun uzun anlatmayayım. Siyer hocalarından birisi var. Zannederim Samsun İlahiyat'ın hocası. İsrafil Balcı isimli bir hoca var. Ondan dinleyin. Bu işin uzmanı olan akademisyen, zannederim profesör olan bir zat. O bu konulara daha net, daha tam kitabı bilgi veren birisi. Ama bu Haccac'ın şöyle bir özelliği var. Kur'an-ı Kerim konusunda çok hassas. Kendisi de çok hafız ve mal düşkünlüğü olmayan ama hükmetme düşkünlüğü olan bir adam. Ve bu da Kur'an-ı Kerim'in tasihinin yapılmasını, yani o harekeleme, noktalamanın yapılmasını ve Kur'an-ı Kerim'in doğru bir şekilde okunmasını isteyen, bu konuda çaba gösteren, gayret eden insanlardan birisi. Bu Haccac o zamanların bu Esved'in şeyi olan, talebelerinden olan Nasır bin Asım'dan bu işi yapmasını istiyor. Daha sonra da yine onun talebelerinin, aynı hocanın talebesi olan Yahya bin Yamer isimli kişi var. Bu zatlara diyor ki bu işe bir kolaylık sağlayın. Kur'an-ı Kerim'in doğru öğrenilmesi, doğru okunabilmesi için bir takım işaretler belirleyin. Bunlar o meşhur Esved'in talebeleriydiler. Ve surelerin arası o zaman henüz daha ayrılmamıştı. Yani şu sureler gördüğünüz şu süsleme kısımları yoktu. Ve ayet numaraları da henüz yoktu. Bu şekilde numaralanmış, şöyle numaralanmış bir şekilde yoktu.
Bunlar önce noktalama, Yahya ile Nasır noktalama işaretlerini geliştirdiler. Sonra o kırmızı işaretle Esved Edduvel'in yaptığı işaretleri uzattılar. Yani bunları esre, üstünü ötre şekline çevirdiler. O kırmızı olan noktalama işaretlerini bu şekilde daha önce noktayken burası, bunu uzattılar. Veya alttaki bu noktayken bunu uzattılar. İşte ötreyi vav'ın küçüğü gibi bunu bu şekilde çevirdiler. O kırmızı işaretleri, o noktalamaları uzatarak harekeye döndürdüler. Bugün şu an gördüğümüz işte esre ötürü harekelerine döndürdüler. Diğer surelerin şu daha çok harfli olan kısmını göstereyim. Buradaki noktalama işaretlerini geliştirdi bu iki zat. Bunlar İslam'ın ikinci yüzyılında, yani yüzde 200 ya da bilemedim 250 yıllar arasında olan olaylar. Ve bu şekilde noktalama işleri hallolmuş, işler tamamlanmış oldu. Zamanla bu çizgilerin üstünün atıldıktan sonra Halil bin Ahmet, bunlardan sonra diğer bir alim olan Halil bin Ahmet yeni bir harekeleme daha yaptı. Ne yaptı? İşte şurada gördüğünüz gibi tenvin dediğimiz bu harekeleri ikişerleyerek bunların tenvin, sükun, şedde, işte şu sükun dediğimiz lagat diye duruyorsa şedde gibi, işte el-lezideki şuradaki şeddeler gibi bunların bu işaretleri de koyarak bu işaretlenme işini tamamlamış oldu. Ve bu şekilde bunlar, yani bu da bundan bir nesil sonra olan kişi bu şekilde Kur'an-ı Kerim daha rahat, daha kolay okunur hale geldi. Kur'an-ı Kerim'in korunması, kollanması, sağlam, doğru bir şekilde okunmasıyla beraber anlamının da tam gitmesi, İslam aleminde birlik alması hususunda bütün Müslüman devletler, yöneticiler çok hassas davranmışlardır. Yani kendilerine kadar bir takım olumsuz zulümlere imza atsalar da bu konuda hassastırlar ve kişilerin bireysel olarak bir takım işler yapmasına müsaade etmemişlerdir. Biraz önce söylediğimiz işte Halil bin Ahmet'tir, Nasır bin Asım'dır, Yahya bin Yamer'dir. Bunlar o valilerin, sultan demiyorlar artık, emirlerin, yani o yöneticilerin emriyle, teşvikiyle bu işi yapmışlar, denetlenmişlerdir. Ve geçmişten günümüze her dönem, her devlette bu teftiş kurulları olmuştur. Bu teftiş kurulları ne yapmışlardır? O yazılan, çizilen Kur'an-ı Kerimleri denetlemişler ve resmi olana, Hz. Osman'dan bu yana gelene Mushaf'a uygun olup olmamasını kontrol etmişlerdir. Eğer böyle bir kontrol olmazsa iş çığırından çıkabilirdi.
Ve İslam'ın ilk 200-300 yılında artık bugün Kur'an-ı Kerim'in noktalama işaretleri tamamlanmış oldu. Ve bundan sonra Kur'an'a olan hizmet bitti mi? Bitmedi. Tabi devam etti. Bunu neler devam etti? Daha sonra söyleyeceğiz. Hoşçakalın şimdi seyredin dinleyicilerim.